Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda yeşil mercimek ve asma yaprağıyla hazırlamış olduğum bir lezzeti sizlerle paylaşacağım. Kase içerisine bir su bardağı yeşil mercimeği, üzerine kaynar suyu ilave ediyorum. Sonrasında bir streç filmle ağzını kapatacağım. Kase içerisindeki su tamamen soğuyana dek bekleyecek. Mercimeği kenara aldım. yüz elli gram asma yaprağı kullandım. Üzerine bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu, bir tatlı kaşığı limon tuzu ekledim. Kaynar su ilave edeceğim. Asma yaprağı da içerisindeki su tamamen soğuyana dek bekleyecek. Hem rengi güzel bir renk alacak hem de tamamen yeşil görüntüsü sarı renge dönecek. Üzerini kapatacağım. Asma yaprağı istediğim renge döndü. Her tarafı aynı şekilde. İçerisine tuz ve limon tuzu eklememin sebebi yapraklar kararmasın, güzel bir renk alsın diye sizlere tek tek de göstermek istiyorum. Mercimeğin içerisindeki su da soğudu. Mercimek şişti. İçerisindeki suyu süzeceğim. Mercimeği kenara alacağım. Büyük boy iki tane soğan kullandım. Soğanı doğrayarak tarifin yapımına devam ediyorum. Hazırlamış olduğum lezzet asma yaprağı ile yapılmış güzel bir ditme tarifi. Ditme ne anlama geliyor? Ben Sivaslıyım, genelde video içerisinde bazen belirtiyorum Sivaslı olduğumu. Biz e, pazıyı ve karalahanayı diderek yemeğini yaparız. Ben bu işlemi asma yaprağında uygulayacağım. Çok güzel oluyor, çok da lezzetli oluyor. Asma yaprağını da sarmaya üşenenler, sarmak istemeyenler, benim gibi vakti olmayanlar bu şekilde yapıp güzelce afiyetle yiyebilir. Sap kısımlarını temizliyorum. Sap kısımlarını dilerseniz kullanmış olduğunuz tava ya da tencerenin dibine koyabilirsiniz. Hem lezzet verir hem de dibine sarmasının yapışmasını önler. Görüyorsunuz, kaynar suda beklettiğim asma yapraklarını parçalara ayırıyorum. Biz bu işleme ditme diyoruz. Şu an ben asma yapraklarını didiyorum. Söylediğim gibi bu işlemi karalahana ve pazıyla yapıyoruz. Yemeği çok güzel oluyor. Ben Asma yaprağıyla da denedim. Çok beğendik. Benim çok vaktim olmuyor. Sarma sarmaya bu şekilde hazırlayıp ara ara zevkle yiyoruz. Gördüğünüz gibi parçalara ayırdım. Asma yapraklarını tekrar büyük olan kısımlarını elimle böldüm. Doğrayacağım. Lezzet garantili bir tarif. Eğer ki vaktiniz yoksa ya da sarması zor geliyorsa yaprağı, sarmayı da çok seviyorsanız yemesini, bir de bunu deneyin. Gerçekten birebir sarmanın lezzetini alacağınız bir tarif. Yeşil mercimek acayip yakışıyor içerisine. Genellikle ben sarma sardığımda da yeşil mercimek eklerim. Güzel bir lezzeti oluyor. Aynı işlemi sarmadan ditme yaparak hazırlayacağım. Lezzeti garanti, sadece sarılmamış bir iç olarak düşünün. İçerisine yaprakları doğrayarak ekledim. Lezzet aynı lezzet, sadece işlem farklı. Tüm asma yapraklarını aynı şekilde doğramaya devam ediyorum. Ne kadar ince doğrarsanız o kadar çabuk yemeğiniz pişer. Asma yapraklarını hazırladım. Şimdi iç hazırlayacağım. Bir sarma içi hazırlar gibi yapacağım. Yarım çay bardağı, yarım çay bardağı bulgur, yarım çay bardağı pirinç. Süzgeci aldım, yıkadım. Az önce suda beklettiğim mercimekleri ekledim. Bulgur pirinci ekledim, soğanı ilave ettim. Maydanoz, dereotu ekledim. Yarım demet ikisi. Yarım demet dereotu, yarım demet maydanoz. Bir kahve fincanı nar ekşisi ilave ettim. Normal bir sarma içi hazırlar gibi hazırlıyorum. üç diş sarımsak doğrayacağım. Sarımsak her şeye çok güzel yakışıyor. Bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı dolusu kimyon, yarım tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Tuz miktarını kontrol ekleyin derim. Eklediğim miktar belki tuzsuz yiyenlere fazla gelebilir. iki tatlı kaşığı domates salçası, bir çay bardağı zeytinyağı ekliyorum.
Son olarak içerisine doğramış olduğum, önce dittiğim sonra doğradığım asma yapraklarını ilave ettim. Elimle bir güzel yoğuracağım. Bu işlemi isterseniz kaşıkla da yapabilirsiniz ama tüm malzemelerin birbirine daha iyi karışması için bu işlemi elimle yapmak zorundaydım. Belki izlediğinizde bazı izleyenler elinle niye karıştırdın oldu mu diyebilir. El lezzetim birebir geçtiği bir tarif. Gerçekten elle karıştırıldığı zaman daha iyi tüm malzemeler birbirine harmanlanıyor. Bir köfte yoğurur gibi, bir hamur yoğurur gibi tüm malzemeleri birbirine karıştırdım elimle. Sizlere nasıl olduğunu göstereyim. İçerisindeki pirinç pişmiş olsaydı bu şekilde bile yenirdi yani. Çok lezzetliydi. Hazırlamış olduğum içi bir tavaya alıyorum. Saatlerce sarma sarma derdi olmadan bu şekilde hazırlayıp birebir sarmanın tadını alacağınız bir lezzet. Kaşıkla tavaya yayıyorum hazırlamış olduğum karışımı. Üzerine oda sıcaklığındaki iki buçuk su bardağı suyu ekledim. Bir servis tabağıyla kapağı kapatmadan önce kapattım. Hava almasını istemediğim için. Tavanın da kapağını kapattım. Ocağa alıyorum. Kısık ateşte önce kaynattım, sonra kısık ateşte pişmesini bekledim. İçerisindeki suyu tamamen çekinceye dek pişirdim. Yumuşacık oldu. Ara ara kontrol ederek. Sonrasında pişirdim ve biraz soğuttum. Biraz dinlenen hazırlamış olduğum ditme tarifi servise hazır. Üzerindeki servis tabağını aldım. Hiç karıştırmayacağım. Servis tabağını aynı normal sarma sarıp üstünü bir tabakla ya da bir başka bir şeyle kapatır gibi kapattım. Kendi buharında içini çekerek kısık ateşte pişti. Görüyorsunuz. Samimi söylüyorum. Şu çataldaki görüntüsünden lezzetinin hiçbir farkı yok. Zaten eğer ki denerseniz göreceksiniz lezzetini, bir sarma lezzetini birebir alacağınız bir lezzet. Görüyorsunuz dibine sarma yapışma hiçbir şekilde bir şey yok. Suyu tamamen çekti. Karıştırmayacağım. Kenarından alacağım.
Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha sizlerle paylaştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Dilerseniz sade, dilerseniz yoğurtlu, istediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini açıklama kısmında neyi ne kadar kullandığımı belirteceğim. Açıklama kısmından tarifin malzemelerine ulaşabilirsiniz. Başka lezzetlerde görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.